Ucuz uçak bileti bulmak için saatlerce sitelerde vakit harcadınız mı? Her gün fiyatlara bakıp yarın daha ucuz olur derken bir de bakıyorsunuz ki fiyatlar fırlamış. Daha dün 1500 lira olan uçuş bugün 2000 lira. Peki size her sabah en ucuz 5 uçuşu otomatik olarak telefonunuza gönderen bir sistem kurabileceğinizi söylesem? İşte karşınızda BrowserAct. Hiç kod yazmadan çalışan, yapay zeka destekli bir veri kazıyıcı. Bakın neler sunuyor. Sade Türkçe komutlar veya görsel iş akışları ile çalışır. 100'den fazla hazır şablon, Amazon, YouTube ve popüler platformlar için şablonlar, bot algılama sistemlerini atlatır, Make, Zapier, n8n gibi platformlara kolayca kurulur. Her gün 500 ücretsiz kredi ve şu anda AppSumo'da ömür boyu erişim fırsatı var. Bugün size iki şey göstereceğim. Skyscanner'da en ucuz 5 uçuşu nasıl çekeriz ve n8n ile nasıl otomatize ederiz? Google Sheets'e kaydedip Telegram'dan bu uçuşları nasıl mesaj olarak alırız, bunu göreceğiz. Hazırsanız hemen işlemlerimize başlayalım. BrowserAct'e geliyorum. Öncelikle sağ üst kısımdan Start Free Trial diyorum. Açılan ekranda istediğiniz gibi kaydı yapabilirsiniz. Giriş yaptıktan sonra gördüğünüz gibi böyle bir ekran karşılıyor bizi ve birçok template'i buradan görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi Google Maps gibi template'ler de içeriyor. Şuradan Explore All Templates diyebilirsiniz veya sol taraftan Template Marketplace'e gidebilirsiniz. Burada sizin için zaten daha önceden hazırlanmış template'ler var. Bunların üzerine direkt siz işlemler yapabilirsiniz. Biz burada daha önce benim oluşturmuş olduğum Skyscanner Scraping Template'i kullanacağız. Videonun yorumlar kısmına ekleyeceğim bunu. Direkt olarak linke tıklayarak bu adrese gelebilirsiniz ve sağ taraftan Create from Template diyerek kendi tarafınıza bu template'i kopyalayabilirsiniz. Kopyaladıktan sonra böyle bir ekran çıkacak karşınıza. Gördüğünüz gibi bir start ve aşağı doğru indiğimde de farklı notlar var. Aynı n8n gibi düşünebilirsiniz bunu. Buradaki artıya basarak burada bazı elemanlar ekleyebiliyoruz. Bu elemanlar bir sayfaya gitme, bir elemente tıklama, bir yazı yazma gibi birçok eleman içeriyor ve bunu tamamen yapay zeka burada eklenilen notlara göre işlemler yapıyor. Çok basit. Gördüğünüz gibi benim 20'den fazla nodum var burada bu iş için. Bu işte startta gördüğünüz gibi input parameters'lar var. Nereden nereye ve gidiş tarihi şeklinde. Ben burada ne yapacağım aslında? Bizim burada manuel olarak girdiğimiz bu site içerisinde manuel olarak girdiğimiz nereden nereye ve kalkış değerlerini otomatik olarak AI'ya yaptıracağım ben BrowserAct sayesinde ve daha sonrasında da ara diyerek buradaki çıkan listede, şu orta kısımda çıkan listede buradan en ucuza tıklatacağım ve buradan da en iyi 5 tane uçuşu alacağım ve kendime otomatik olarak göndereceğim. Tabii ki bu tamamen eğitim amaçlıdır. Kesinlikle ticari amaç için kullanmayınız. Skyscanner bu konuda ciddi politikaları var. Şimdiden söylemiş olalım onu da. Aşağı doğru iniyorum ve gördüğünüz gibi her biri yine n8n'de olduğu gibi notlar şeklinde birbirine Bağlı. Burada Skyscanner'a git dedik. Daha sonrasında 3 saniye bekle ve input olarak formun en solunda olan kalkış yazısına sahip input'u bul dedik. Ve bunun içerisinde text to input kısmına neredeni yaz dedik. Bunu yazmak için de tabii ki slash yapmamız lazım ve neredeni buraya enterlayıp yazmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi bu nereden yukarıdan geliyor aslında. Biz formu başlattığımız zaman bunu bize soracak, nereden nereye ve gidiş tarihini ve aşağıda bu değer buraya gelmiş olacak bu şekilde ve wait ile bekliyoruz yine. Nereden değeriyle eşleşen en yakın olan değeri seç. Yani buradan İstanbul Havalimanı yazıldığı zaman en yakın değeri şu alttan seçecek. Zaten birazdan da göreceğiz bunları. Daha sonrasında da input text'te nereye yazısına sahip input'u bul. Nereye yaz. 2 saniye bekle. Daha sonrasında nereye değerine eşleşen ve en yakın değeri al. Daha sonrasında yine bekle. Kalkış tarih input'una tıkla. Bekle. Açılan pencereden gidiş tarihli günü seç. Buradaki gidiş tarihini örneğin 25 Kasım verdiğimizi varsayarsak 25 Kasım tarihli günü seçecek 25 Kasım olarak ve bu şekilde işlemler yapacak. Uygula butonuna bas dedik, bekledik. Aktarmasız uçuşlar checkbox'ını işaretle. Biz aktarmasız uçuşlarla ilgileniyoruz çünkü. Gördüğünüz gibi bu ekranda bulunan herhangi bir işlemi, herhangi bir tıklama, yazma, kaydırma gibi bütün işlemleri BrowserAct ile çok kolay bir şekilde yapabiliyoruz. Aşağı doğru indiğimde de büyük mavi ara butonuna bastık en son olarak ve sonrasında da sıralama kısmından en ucuz seçeneğini seç dedik ve aşağı doğru iniyorum. Orta kısımda bulunan uçak bileti listesi kısmına git. Belirli bir döngü oluştur. Bu döngüde 5 tane data çıkart. Aşağı doğru indiğimde de şu dataları çıkartmasını söyledim. Hangi datalar olduğunu analiz edecek böyle parça parça ve hangi dataları çıkartması gerektiğini görecek, anlayacak bizim AI'ımız ve sponsorlu olmayanlar, burada filtering criteria'yı işaretledim. Sponsorlu olmayanları istiyorum ben sadece dedim ve aşağı doğru indiğimde de finish output data olarak da yine output format çıktısı verdim. Gördüğünüz gibi CSV formatında ve dosya olarak çıkart dedim. Bu şekilde işlemlerimiz var. Burada browser tarafında da biz istediğimiz bölgeyi seçebiliyoruz. Bilginiz olsun. Şimdi gelin isterseniz bunu çalıştıralım. Yapmamız gereken şey sağ üstten publish, publish as new version demek. Bu şekilde seçtikten sonra run'a gelelim. Şuradaki modu seçtiğimiz zaman aslında gizli sekmeden açılıyor. Buradan gizli sekmeyi seçeceğim tabii ki çünkü daha önceki girdiğim datalar ile işlem yapmasın, sıfırdan başlasın. Gördüğünüz gibi sol tarafta step step AI'ın ne yaptığını göreceğiz. Çünkü bizim workflow'umuzda eklediğimiz her bir node aslında bir step anlamına geliyor. Sağ tarafta da gördüğünüz gibi live browser'ımız var. Live browser'da gördüğünüz gibi direkt olarak navigate ile Skyscanner'a gitti. Bu siteyi açtı bizim için. AI'ımız yönetiyor tamamen şu anda burayı. Ben sadece izliyorum. O oluşturduğumuz adımları şimdi gidecek, tek tek analiz ederek bakacak ve yapacak işlemleri ve bize sadece izlemek düşecek gördüğünüz gibi. Kalkış input'una İstanbul Havalimanı yazdı ve İstanbul'u seçmesi gerekiyor. Zaten sol step'te de görebiliyoruz bunu.
Seçtikten sonra nereye kısmına geldi gördüğünüz gibi. Nereye input'una. Buraya Lefkoşa yazdı. Bizim yukarıda girdiğimiz parametre gibi. Lefkoşa'yı seçecek şimdi. Daha sonrasında da gördüğünüz gibi kalkışı seçti. Buradan da kalkış tarihimizi yani 23 Kasım'ı seçmeli. Evet, kalkış tarihimizi de seçti şu anda. Aktarmasız uçuşları işaretledi sol alt kısımdan. Şimdi beklediğimiz şey en sağda bulunan ara butonuna basması. Evet, süper. Ona da bastı. Şimdi gördüğünüz gibi uçak bileti listesine yönlendiriyoruz şu an seçimlerimizle birlikte. Süper, buraya geldi. Şu anda yapması gereken şey bir diğer adım olarak orta kısımda bulunan en ucuzu seçmesi sıralama olarak ve sonrasında işlemlere başlaması gerekiyor. Tek tek dataları çekmesi gerekiyor. Evet, en ucuzu seçti şu anda gördüğünüz gibi liste yenilendi. Evet, gördüğünüz gibi kırmızı alanı görüyorsunuz değil mi? O kırmızı alan aslında o elemanı gördüğü, o elemanı okuduğu anlamına geliyor. Sol taraftan da step 20'de görüyoruz ki o item'a işlem yapıyorum diyor şu anda. Tek tek bütün itemları, bütün biletleri görecek ve onların datalarını çekecek. Tabii ki burada sponsorlular hariç şekilde datayı oluşturacak. Bu dataları çıkart dediği step 21'de ve step 22'de de bir sonraki elemana geçti. Şurada da kırmızılığı görüyorsunuz zaten. Üçüncüye geçti. Şu anda sağ üst kısmında da workflow kısmı var gördüğünüz gibi. Burada da biraz yakınlaştıralım. Burada da yeşil olarak gördüğünüz gibi hangi node'un üzerindeyse, yani hangi işlemi yapıyorsa o biraz daha parlak oluyor, böyle yeşil oluyor. Buradan da görebilirsiniz hangi işlemi yapıyor, ne oluyor gibi. Output kısmımızda herhangi bir çıktımız yok şu anda. Bu işlemlere devam etsin. Dördüncü item'a gitti. Burada orta kısımdaki listeden gördüğünüz gibi son 5.ye de gitti. Tabii ki o uçak bileti değildi. O yüzden onun datasını almayacak. Gördüğünüz gibi burada ben 155 kredi harcadım. Günlük 500 kredi ücretsiz veriyor zaten. Kesinlikle aşağıdaki linklerde bıraktığım linkten kayıt olduktan sonra denemenizi tavsiye ederim. Çok farklı bir olay ve şuraya bastığımız zaman gördüğünüz gibi 3 tane datamı bana getirdi burada. 5 tane listeyi gezerek 3 tane doğru datayı filtreleyip bana verdi. Gördüğünüz gibi firma, kalkış saati ve fiyat olarak burada doğru şekilde getirdi. Gördüğünüz gibi bu prosesi, yani bu işlemleri ben bugün 3 kere tekrarlayabilirim. Çünkü 500 kredi ücretsiz veriliyor. Tabii ki asıl güç ise n8n kısmında. Bunu direkt olarak n8n'e nasıl aktarırız? Şimdi ona geçelim. n8n'de hazırladığım böyle bir workflow var. Workflow direkt olarak buradaki BrowserAct'i çalıştırıyor. BrowserAct'in içerisine girdiğimiz zaman gördüğünüz gibi buradaki workflow'u Skyscanner uçak bileti workflow olarak seçtim. Bu sizin tarafınızda kopyalanmış hazır workflow'ları Direkt buraya listeliyor ve sadece yapmamız gereken şey buradaki parametreleri girmek oluyor. Tabii ki timeout'ı arttırabiliriz. Burada eğer yapılan işlemler, yani stepler fazlaysa bu noktada timeout fazla olması daha iyi olacaktır. Ve tabii ki de gizli modu aktifleştirebiliriz burada. Bir önceki kısımda zaten schedule trigger'ımız var. Schedule trigger'ımız da her gün sabah 9'da çalışsın diye ayarladım. Uçuş dataları olarak da nereden nereye ve gidiş tarihi olarak verdim. Burada ben tabii ki bir gün sonrası için bakmayı istiyorum. O şekilde ayarladım. Tabii ki siz burada bir gün sonra, 5 gün sonra veya diğer tarihleri ayarlayabilirsiniz. Buradaki BrowserAct'i kullanabilmemiz için de BrowserAct yazıyoruz ve burada eğer daha önceden yüklemediyseniz install seçeneği çıkıyor. Bunu yükledikten sonra run a workflow diyerek buradaki node'u elde ediyoruz ve dediğim gibi aşağıdaki buradaki parametreleri doldurarak işlemleri tamamlıyoruz. Burada BrowserAct'te çalışabilmemiz için tabii ki de bir API key'e ihtiyacımız var. Create New Credentials dedikten sonra BrowserAct API key'i almamız gerekiyor. BrowserAct'e giriş yaptıktan sonra da sol taraftan Integrations ve API kısmına geliyoruz. Daha sonrasında API Keys var. Create New API Key diyoruz ve buradan yeni bir key oluşuyor. Bu key'i alıp n8n'e yapıştırdıktan sonra save dediğimizde direkt olarak hesabımıza bağlanıyoruz bu şekilde. Ve en son olarak da bir HTTP node ekliyoruz ki bize bir CSV çıktısı veriyor. O yüzden de bir HTTP request'te bu çıktıyı buraya n8n'e aktarmamız gerekir. Extract from file'dan da CSV dosyasından data olarak çıktı alıyoruz ve sonrasında da Google Sheets'e gidiyorum. Google Sheets'in benim böyle bir Google Sheets, tarih, firma, kalkış saati, fiyat gibi bir sheet'im var ve buraya otomatikte eklenmesini istiyorum. Sonradan belki fiyat takibi yaparım. Son olarak da Telegram'a mesaj gönderme kısmı var. Bunu büyüttüğüm zaman gördüğünüz gibi bugünün en ucuz uçuşuyla başlıyor. Daha sonrasında da diğer uçuşları da buraya ekliyor. Tabii ki varsa. Gelin isterseniz hemen bu workflow'umuzu başlatalım. Biraz sürecektir. Az önce normal tarayıcıda gördüğümüz gibi işlemleri şimdi tek tek yapacak ve sonrasında da çıktıları alıp bize Telegram aracılığıyla gönderecek. Bunun bitmesini bekleyelim. Evet, işlemlerimiz tamamlandı. Gördüğünüz gibi direkt olarak yanıt aldık buradan ve güzelce datalarımız buraya geldi. Bugünün en ucuzu Türk Hava Yolları'ymış. Tabii ki o tarih itibariyle 21 Kasım itibariyle o günün en ucuzu 1985 TL'ymiş ve Google Sheets'e geldiğimiz zaman da doğru bir şekilde eklediğini gördük. Fiyat listesini ve diğer dataları da doğru şekilde eklemiş. Evet, gördüğünüz gibi işlemlerimizi süper bir şekilde yaptık. Süper ve kolay bir şekilde. Sadece bu template'i kullanmak zorunda değilsiniz. Dediğim gibi Template Marketplace'e geldiğiniz zaman birçok template var. 100'den fazla template'i, hazır template'i var BrowserAct'in. Buraya girerek rahatça istediğinizi Kullanabilirsiniz. Kesinlikle deneyin derim. Ve gelin son olarak BrowserAct'in avantajlarını ve dezavantajlarını inceleyelim. Ne zaman ve ne için kullanmalısınız? Bu araç tam olarak nedir? Bunu görelim. Avantajları noktasında gerçekten kod yok. Tek satır kod yazmadan gördüğünüz gibi bütün uçak bileti fiyatlarını doğru şekilde çektik. 100'den fazla şablonu var veya custom workflow'larda çok kolay oluşturuluyor. Günlük 500 ücretsiz kredisi var. Konut IP'leri ile sistem beni engellemedi. Sanki normal kullanıcı gibi gördüğünüz gibi bir tarayıcı açıldı ve işlemler yapıldı. API öncelikli n8n'de güzel bir şekilde entegrasyonumuzu yapabildik. Ömür boyu fırsat var. Birazdan bahsedeceğim. Gerçek değer, bu Telegram otomasyonu bana en az 2-3 saat kazandırıyor. Normalde tek tek girip kontrol etmemiz gerekiyor. Hiç gerek yok. Direkt olarak BrowserAct'i kullanabiliriz. Para tasarrufu, erken rezervasyon fırsatlarını kaçırmıyorum artık. Tabii ki BrowserAct'te sadece fiyat çekme, listeleme işlemi değil, direkt olarak bir rezervasyon oluşturma işlemleri de yapılabiliyor. Bilginiz olsun. Tabii ki dezavantajlarını da bir inceleyelim. Kredi bazlı sistem sınırsız değil. Her scraping için belirli bir tutar ödeniyor. Günlük 500 kredi verildiğini ve ortalamada 150 kredi harcandığını düşünürsek 3 veya 4 scraping yapabiliyoruz. Ağır kullanım için ücretli pakete geçilebilir. Sol alttan Buy Credits dediğimiz zaman da burada krediler gözüküyor zaten gördüğünüz gibi. Çok bir maliyeti yok. 10.000 kredi için 10 dolar isteniyor. Çok büyük maliyetler değil gördüğünüz gibi. Evet, bir öğrenme eğrisi var. Şablonlar kolay ama custom olarak, yani biz kendimiz bir şeyler oluşturduğumuzda biraz vakit harcamalıyız. Ancak kolay, her zaman %100 başarılı olmayabiliyor. Her AI sisteminin olduğu gibi belirli bir hata yüzdesi var bu sisteminde. Yoğun saatlerde bot tespiti olabilir. Bu noktada nadir de olsa bot tespiti yapılabiliyor. Gerçek zamanlı değil, saniyede bir scraping yapamıyorsunuz. Günlük takip için mükemmel, ancak anlık fiyat değişikliklerinde BrowserAct'i kullanmak çok mantıklı değil. Önemli uyarı olarak da kullanım şartlarına saygı gösterin. Makul kullanım günde 1-2 kez, saatte 10 kez aşırı kullanıma giriyor. BrowserAct size sadece güç verir. Bu sorumluluk size aittir. Sorumluluğu da güzel kullanın. Son olarak da AppSumo'dan bahsedelim. AppSumo içerisinde ömür boyu paket var BrowserAct için. Aşağı doğru indiğim zaman gördüğünüz gibi burada paketler var. Bir kere satın alıyorsunuz ve size burada gördüğünüz aylık krediler ekleniyor sizin hesabınıza ve diğer işlemleri de yapabiliyorsunuz bu paket ile birlikte. Dediğim gibi çok avantajlı şu anda ve indirimde. Kesinlikle düşünüyorsanız öncelikle deneyin linkten, aşağıda bırakacağım linkten deneyin, kayıt olun. Daha sonrasında gerçekten beğendiyseniz bu paketleri öneririm. Bu paketlerle birlikte bir kere ödersiniz ve ömür boyu kullanabilirsiniz. Benden şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.